Anne olmayı, anne olmamayı, yaşlanmayı da kapsar. Her bitiş bir yas sürecini hak eder. Ama çoğumuz önemsiz saydığımız bu kayıplar karşısında duygularımızı geçiştiririz. Bu geçiştirme zamanla ruhumuzda bir birikime dönüşür. Bert Hellinger, aile dizimi çalışmalarında sıkça karşılaşılan bir örnekten söz eder. Seanslarda bir kişi sistemdeki ölen ama anılmayan bir aile bireyini temsil eder. O kişi çoğu zaman depresyon, suçluluk, yönsüzlük gibi duygularla yaşamaktadır. Ve aslında farkında olmadan sistemin sessiz yasını taşımaktadır. Çünkü yas tutulmadığında sevgi akışı da durur. Yas süreci bir kapanış olduğu kadar bir açılıştır da. Tıpkı sonbaharda dökülen yapraklar gibi. Dökülmeyen yapraklar ağacın yeni filizlerine yer açmaz. Yas, geçmişi onurlandırırken geleceğe yer açar. Ve bu açılış için çoğu zaman bir ritüele ihtiyaç duyarız.